Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi şiir topluluklarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda iki tane şiir topluluğu işleyeceğiz. Birincisi e, serbest nazım ve toplumcu şiir grubu, diğeri de Maviciler grubu olacak. İkisi de Cumhuriyet dönemi şiirin alt topluluğundan. Şimdi serbest nazım ve toplumcu şiire başlayalım. Şimdi başlığa bakıyorum. Serbest nazım. Nazım ne demek? Ben size soruyorum ve cevabınızı duyuyorum. Nazım şiir demek değil mi? Bak serbest şiir diyor. Demek ki e, şiir nasıl yazılacak? Serbest yazılacak ve toplumcu şiir. O zaman e, şiirde ne anlatılacak bu serbest şiirde? Toplum anlatılacak. Şimdi bakalım özelliklerine. Serbest nazım ve toplumcu şiir. Böyle bunu biraz gür sesli söylemem gerekiyor. Çünkü bu e, söylev üslubu olan gür sesli bir şiir grubumuz. Şimdi özelliklerine baktığımda şiir tezlidir. Yani savunulan bir görüş vardır. Yani bu gruptaki sanatçılarım şiir yazıyorsa bu şiiri yazmaları gerektiren bir tez vardır. Savundukları bir görüş vardır. Ve e, görüş şiirde okuduğumuzda kendini belli edecek. Bakın unutmuyorum. Serbest nazım ve toplumcu şiirde şiir tezli ve savunulan bir görüş var. Şair toplumun bir parçası olduğu için şiirlerinde toplumsal bir kaygı gidiyor. Yani toplumsal bir kaygı. O savunduğu tez de zaten toplumla ilgili bir tez olacak. Evet, az önce söyledim, dedim ki bu şiiri böyle dedim güçlü söylemem lazım dedim. Yüksek sesle söylemem lazım dedim. Çünkü o toplumla ilgili tezi ortaya koyarken bağırarak söylüyorlar. Böyle söylev üslubuyla yüksek sesle söylüyorlar. Evet, amaç çünkü ne? Geniş kitlelere hitap etmek ve o geniş kitleleri harekete geçirmek. Bakın bu grupta bireysellik asla yok. Geniş kitleler ön planda. Şiirde biçim önemli midir peki? Önemli olan toplumsa geniş kitlelerse? Hayır. Biçimden çok ne önemli? O toplumla ilgili anlatılan tez, yani içerik önemli. Şiirim nasıl? Zaten serbest nazım demiştim başlığında da. Kafiye yok, ölçü yok. Nasıl? Serbest şiirler yazdılar. Ölçüsüz, kafiyesiz. Şiirde anlam nasıl? Anlam açıktır. Fütürizm akımı, bakın kullanılan akım önemlidir. Fütürizm. Fütürizm akımını biliyorsunuz, gelecekçilik demek. İçerisinde ne var? Makinalaşmak var. Makinalaşmanın sesi var, değil mi? Fütürizm. E, bireysel konular yerine sosyal ve siyasi konulara ağırlık verilmiştir. Şiirlerde, şiirler daha çok, bakın iki tane dergi, Aydınlık ve Resimli Ay dergisini göreceğiz. Resimler dergisi önemlidir, yayınlanmıştır. Politik bir şiirdir. Geleneksel sanat anlayışına karşılar. Yani geleneksel sanat anlayışının biz ne demek olduğunu biliyoruz. E, divan edebiyatı, halk edebiyatı. Aruz ölçüsü kullanmıyorlar. Hece ölçüsü kullanmıyorlar. E, yani bu kalıpları kırmışlar. Onlar geleneksel sanat anlayışına karşılar. Çünkü şiiri ne yaptılar? Serbestleştirdiler. Bakın felsefi akımlardan arkadaşlarım Marksizm gördüm. Sosyalizm gördüm. Bakın işaretliyorum, lütfen unutmayın, önemlidir. Marksizm gördüm, sosyalizm gördüm, fütürizm gördüm. Hangi topluluğa gideceğim? Serbest nazım ve toplumcu şiir, lütfen vurguluyorum. Fütürizm, Marksizm, sosyalizm paragraf olarak verip sorduğunda göreceksiniz çünkü. Evet, şimdi ben burada e, size Nazım Hikmet Ran'ın, bu grubun en önemli temsilcisi olan Nazım Hikmet Ran'ın bir şiirini yazdım. E, Kerem gibi şiiri. Diyor ki, hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. Bakar mısınız şiire? Bu şiirde kalıp var mı? Hece örtüsü var mı? Aruz örtüsü var mı? Kesinlikle serbest bu şiir. Haksız mıyım? Serbest. Ve bakın e, Nazım Hikmet Ran ne yapmış? E, simetrik bir kırılma yapmış. Merdiven şiir diyoruz buna. Gördünüz mü? Bakın merdiven gibi. İşte serbest nazım, toplumcu şiir. Nazım Hikmet Ran. Redif yok, uyak yok. Anlaştık mı? Evet. Şimdi o zaman ilk sanatçım olan Nazım Hikmet Ran'la başlıyorum. Bakıyorum Nazım Hikmet Ran bu grubun önemli temsilcisidir. Ee, Orhan Selim, Mümtaz Orhan gibi takma adlarını paragrafta görebilirim paragraf olarak verdiğinde. Orhan Selim, Mümtaz Orhan gibi takma adlar kullanmıştır. Toplumcu gerçekçi sanat anlayışının öncüsüdür. Ee, ilk şiir kitabı, bakın göreceğim bunu lütfen, sekiz yüz otuz beş satırla çok farklı bir şiir anlayışı ortaya koymuştur. Çünkü hece veznini bırakarak neye yöneldi? Serbest şiire. Ne yapıyor? Ee, Rusya'ya gidiyor. Orada e, fütürizm, fütürizmin kurucularından olan e, kimle tanışıyor? E, Mayakovski ile tanışıyor ve onunla tanıştıktan sonra e, şiire bakış açısı değişiyor ve ülkemize döndüğünde çok değişik bir tarz. Yani serbest nazım ve toplumcu bir tarzla yazmaya başlıyor. sekiz yüz otuz beş satır şiiriyle serbest şiire yöneliyor. Merdiven şiir tekniğini kullanmıştır. Evet, bakın az önce de size gösterdim merdiven şiir tekniğini. E, Rus şair Mayakovski'den etkilenmiştir. Bunu az önce söyledim. E, hitabete dayalı etkili bir üslubu vardır. Zaten genel özelliklerini bunu da söyledik. Bakın şimdi size Nazım Hikmet Ran'ın bir tane daha şiirini göstereceğim buradan kitaptan.
Şimdi evet şu anda odaklandı. Bakın ne diyor? Stop fren, zınk durdu. Baş parmağını tele dokundurdu. Akümülatör, dim, dinamo, motor, buhar, benzin, elektrik. Bakın e, durdu. Yüksek tuğla bacalarda dumanlar dona kaldı. Koptu kayışlar. Tırrik, tırım tırım tırak. Bakın işte bu makinelaşmanın sesini görüyoruz Nazım Hikmet Ran'ın şiirinde. Fütürizm, bakın makinelaş, makineleşmek diyorum. Baktığımda şiirine merdiven şiir işte, bakın bu bir şiir. Hiçbir kalıp var mı burada? Hece örtüsü, aruz örtüsü yok. Serbest. Şiirin şekli budur. Merdiven şiir. Bakın akümülatör, dinamo, bunlar hep sanayi ile ilgili, makineleşmekle ilgili kavramlar. Bakın tırım, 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 trak, tiki tak. Makine seslerini taklit ediyor. İşte makineleşmek. Anlaştık mı? Evet. Eserlerine bakıyorum. Şiir. sekiz yüz otuz beş satır söyledim. Jakont ile Siyah-u, Varan üç, Kuvayi Milliye Destanı. Ee, arkadaşlarım e, yapma destanlarımızdan önemli bir destandır. Nazım Hikmet Ran Kuvayi Milliye Destanı. Memleketimden İnsan Manzaraları, Simavna Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin Destanı, Benerci Kendini Niçin Öldürdü, Taranta Babu'ya Mektuplar, Gece Gelen Telgraf, Güneşi İçenlerin Türküsü. Bakın çok önemli lütfen. Ee, bu toplumcu gerçekçi şiir açısından Güneşi İçenlerin Türküsü önemlidir. Bir daha söylüyorum. Nazım Hikmet Ran'ın eserlerini, şiirlerini lütfen ezberliyoruz, öğreniyoruz. sekiz yüz otuz beş satır söyledik zaten. sekiz yüz otuz beş satırla başladı serbest şiire. Jakont, Siyah, Varan üç, Kuvayi Milliye Destanı yapma, önemli yapma destanlarımızdan birisidir. Memleketimden İnsan Manzaraları, Simavna Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin Destanı, Destanı, Benerci Kendini Niçin Öldürdü, Taranta Babu'ya Mektuplar, Gece Gelen Telgraf, Güneşi İçenlerin Türküsü. Önemlidir lütfen. Tiyatro, Kafatası, Bir Ölevi yahut Merhumun Hanesi, Unutulan Adam, Demokles'in Kılıcı, Yusuf ile Menafus, İnek, Tartüf, Roman, Kan Konuşmaz, Yeşil Elmalar, Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim. Arkadaşlarım lütfen tür bazından aşağıdakilerden hangisi Nazım Hikmet'in farklı türde bir eseridir diyor. Şiir, tiyatro ve romanlarını birbirine karıştırmayın. Fıkra, yani bu fıkra derken düz yazı şeklindeki fıkra, it ürür, kervan yürür, milli gurur. Lütfen eserleri hafızamıza alıyoruz. Bu grubun çok önemli bir sanatçısıdır Nazım Hikmet Ran.
Evet, bir diğer e, serbest nazım ve toplumcu gerçekçi sanatçımız Ercüment Behzat Lav. Şimdi bakıyorum, şiirlerinde ülke sorunlarını, toplumsal meseleleri işlemiştir. Zaten ki Ercüment Behzat Lav hangi grupta? Serbest nazım ve toplumcu şiirde, yani çok normal. Nazım Hikmet tarzında şiirler kaleme almıştır. Dadaizm, fütürizm, kübizm, sürrealizm gibi akımların etkisi görülür. İlk e, S O S'in ardından ikinci kitabı Kaos'ta da dilin sınırlarını zorladı. Şimdi Ercüment Behzat Lav'ın şiirlerine bakıyorum. E, S O S, Açıl Kilidim Açıl, Mau Mau, Üç Anadolu, Kaos. Arkadaşlarım bu Ercüment Behzat Lav'ın şiirlerini bana Ercüment Behzat Lav'ı paragraf olarak sorduğumda ya da şıklarda göreceğim. Lütfen hafızamıza alalım. S O S, Açıl Kilidim Açıl, Mau Mau, Üç Anadolu, Kaos. Ercüment Behzat Lav. Rıfat Ilgaz, evet duyuyorum. Hababam sınıfı diye geliyor bana Rıfat Ilgaz dediğimde. Bakın Sabahattin Ali ve Aziz Nesin ile birlikte Marko Paşa dergisini çıkardı. Marko Paşa dergisi e, içerisinde mizah ve ironi bulunan bir dergidir. E, dikkat edin, üçü birlikte çıkarıyorlar Marko Paşa dergisini. Rıfat Ilgaz, Sabahattin Ali ve Aziz Nesin. Rıfat Ilgaz edebiyatımızda Koca Çınar, edebiyatın Koca Çınarı olarak biliyoruz. Nükteli bir dili vardır. Toplumsal değişmeleri ve çarpıklıkları anlatan mizahi öyküler yazmıştır. Yalın bir dili vardır. Son dönemlerinde anı ve çocuk edebiyatı üzerine çalışmıştır. Şiir, Yarenlik, Üsküdar'da Sabah Oldu, Sınıf, Yaşadıkça, Soluk Sola. Dikkat ediyorum Rıfat Ilgaz'ın şiirlerine. Yarenlik, Üsküdar'da Sabah Oldu, Sınıf, Yaşadıkça, Soluk Sola, romanları, e, Hababam Sınıfı, Karartma Geceleri. Arkadaşlarım Karartma Geceleri hakkında detay bir bilgi vereyim. Biyografik bir romandır ve kahramanı Mustafa Ural'dır. Yıldız Karayel, Halime Kaptan. Halime Kaptan romanı da önemlidir çünkü okul kitabında bulunuyor. Hababam Sınıfı, Karartma Geceleri, Yıldız Karayel, Halime Kaptan. Öykü, Hababam Sınıfı sınıfta kaldı, Hababam Sınıfı baskında, Geçmişe Mazi, Oyun, Hababam Sınıfı sınıfta kaldı, Hababam Sınıfı uyanıyor, Anı, kırk yıl önce kırk yıl sonra, Yokuş Yukarı, Biz de yaşadık. Rıfat Ilgaz, toplumcu gerçekçi sanatçımız. Hasan İzzettin Dinamo, bakın önceleri Faruk Nafiz Çamlıbel'in etkisinde hece ile yazmıştır. Biliyorsunuz ki Faruk Nafiz Çamlıbel beş hececiler grubundan. E, şiirlerinde memleketin doğal güzelliklerini, insan manzaraları, zulüm, ekmek kavgaları vardır. Arkadaşlarım çok önemli. Beni Hasan İzzettin Dinamo'ya götürecek bir özellik. Kutsal İsyan isimli sekiz ciltlik belgesel romanında milli mücadeleyi öncesinden başlayarak kronolojik olarak anlatmıştır. Kutsal İsyan, Kutsal Barış, Hasan İzzettin Dinamo, şiir, Deniz Feneri, Özgürlük Türküsü, Adsız Kitap, Mapushaneden, Mapushanem'den Şiirler, Karacaahmet Senfonisi, Kavga Şiirleri, roman, dediğim gibi Kutsal İsyan, Kutsal Barış, Öksüz Musa, Musa'nın Mapushanesi. sekiz ciltlik belgesel romanında ne yaptı? Milli mücadeleyi kronolojik olarak anlattı. Yani bunu şöyle de sorabilir. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir romandır ya da değildir tarzında. Dikkat edin, Kutsal İsyan, e, milli mücadeleyi anlatan bir romandır. Hasan İzzettin Dinamo. Şiir kitaplarına da dikkat edelim. Deniz Feneri, Özgürlük Türküsü, Adsız Kitap, Mapushanem'den Şiirler, Karacaahmet Senfonisi, Kavga Şiirleri. Ceyhun Atuf Kansu. Yine ne olacak? Ee, serbest nazım ve toplumcu şiirin devamındaki sanatçım Ceyhun Atuf Kansu. Asıl mesleği doktorluktur Ceyhun Atuf Kansu'nun, çocuk doktorluğu yapmıştır. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde bulunmuş ve Anadolu'nun sıkıntılarını, hasta çocuklarını, mutsuz insanları, yani Ceyhun Atuf Kansu gördüklerini anlatmıştır. Bakın başlangıçta halk şiir geleneğine bağlı bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra, yani serbest nazım toplumcu şiirin başlaması ile birlikte serbest tarzı şiirler yazmıştır. Arkadaşlarım Kızamık Ağıdı, Bağımsızlık Gülü, Dünyanın Bütün Çiçekleri şiirleri önemlidir. Diyor ki dünyanın bütün çiçeklerini, öğrencilerimi getirin bana. Şu anda ben bu şiiri söylerken böyle içim bir tuhaf oldu. Güzel bir şiirdir. Kızamık Ağıdı, Bağımsızlık Gülü, Dünyanın Bütün Çiçekleri, Ceyhun Atuf Kansu. Şiirlerine bakıyorum. Bir Çocuk Bahçesinde, zaten kendisi çocuk doktoru, Bağ Bozum Sofrası, Çocuklar Gemisi, Bağımsızlık Gülü, Yanık Hava, Sakarya Meydan Savaşı, Haziran Defteri, Yurdumdan. Düz yazıları, Köy Öğretmenine Mektuplar, Atatürk ve Kurtuluş Savaşı, Balım Kızı Dalım Oğlan, Ya Bağımsızlık Ya Ölüm, Ceyhun Atıf Kansu, Kızamık Ağıdı, Bağımsızlık Gülü, Dünyanın Bütün Çiçekleri şiirleriyle önemli. Ahmet Arif, arkadaşlarım Ahmet Arif Doğu Anadolu'da doğmuş, orada büyümüş ve orada gördükleri Doğu Anadolu insanının duyarlılığını, sorunlarını ele almıştır. Türkçeyi iyi kullanan şairlerimizdendir. Şiirleriyle ezilen insanların sesi olmuştur. Türk Ağıt, masal gibi halk kaynaklarından beslenmiştir. Paragrafta beni Ahmet Arif'e götürecek en önemli özellik onun Doğu Anadolu insanını anlatmış olması olacak ve tek bir şiir kitabı var. O da Hasretinden Prangalar Eskittim. Okumanızı tavsiye ediyoruz. Ahmet Arif Hasretinden Prangalar Eskittim. Arif Damar İstanbul Bulutu adlı kitabı önemlidir. Toplumcu gerçekçi yönüne rağmen bireysel duruşu ihmal etmemiş. Hatta daha sonra ikinci yeni şairlerin yanında imgeli şiirler yazmıştır. Yağmurlu Sokak adlı romanını Melih Cevdet Anday ile birlikte yazmıştır. Şiirlerine bakıyorum. İstanbul Bulutu, Günden Güne, Kedi Aklı, Saat sekizi Geç Vurdu, Seslerin Ayak Sesleri, Ay Ayakta Değildi, Ölüm Yok Ki, Hallaç. Hallaç Arif Damar'ın önemli bir şiiridir. Hallaç'a dikkat ediyorum. İstanbul Bulutu adlı kitabına dikkat ediyorum. Arif Damar. Evet, şimdi Maviciler grubuyla devam ediyoruz. Bu videomuzdaki ikinci grubumuzla. Bakın Maviciler grubu. Peki niye adı Mavi? Çünkü birlikte Mavi isimli bir dergi çıkarmışlar. Bu yüzden grubun adı Maviciler olmuş. Peki bu grubun sözcülüğünü kim yapmış? Atilla İlhan yapmış ve birlikte Mavi isimli dergiyi yayınlamışlar. E, peki bu Mavicilerin özellikleri neler? Maviciler birinci yeni ve ikinci yeni gruplarına tepki göstermişlerdir. Şimdi niye birinci yeniye tepki göstermişler? Bakın en önemli özelliği birinci yeniye tepki olarak çıkmış Maviciler. Çünkü birinci yenicilerin şiiri basitleştirmesini, sıradanlaştırmasını uygun bulmamışlar. Onlara göre, mavicilere göre şiir nasıl olmalıymış? Sanatlı olmalıymış. Yani o garipçilerin, diğer adıyla birinci yenicilerin şiiri sıradanlaştırmasını, basitleştirmesini kabul edememişler. Peki ikinci yenicilere niye tepki gösteriyorlar? İkinci yenicilerin cümle yapısını bozması, kelime yapısını bozmasına tepki gösteriyorlar. Örneğin cennet demiyorlardı, cehennet diyorlardı. İşte bu cümle ve Türkçenin sözcük yapısını ve cümle yapısını bozmasına karşı çıkmışlardı ikinci yenicilerin. En önemli özellikleri Mavicilerin şiirde söz sanatlarına, imgeye, anlam yoğunluğuna başvurmuşlardır. Onlara göre şiir zengin benzetmeli, içli ve derin olmalıdır. Mavi Dergisi kapandıktan sonra bu akımın sanatçılarının çoğu toplumsal gerçekçi bir çizgide sanat anlayışlarını sürdürmüşlerdir. Şimdi sanatçılarına bakıyorum. Atilla İlhan, Ahmet Oktay, Orhan Duru, Ferit Ödgü, Edgü, Özdemir Nutku, Cemil Taş Ceyhun, Demir Özlü, Yılmaz Gruda. Biz burada üç tane sanatçımızı işleyeceğiz. Atilla İlhan'ı, Ahmet Oktay'ı, Ferit Edgü'yü. Diğer sanatçıların da isim olarak Maviciler grubunda olduğunu bilelim.
O zaman şimdi Attila İlhan'la başlıyorum. Bakın Attila İlhan Mavicilerin sözcüsüdür. Yani Mavicilerin Attila İlhan en önemli sanatçılarısıdır, sanatçılarından biridir. bin dokuz yüz kırk altı yılında Cebberoğlu Mehmet şiiriyle ikincilik aldı bir şiir yarışmasında. Aynı şiir yarışmasında otuz beş yaş şiiriyle kim birincilik aldı? Siz biliyorsunuz otuz beş yaş şiirinin şairini. Evet, Saf Öz Şiir grubundan Cahit Sıtkı Tarancı. Cebberoğlu Mehmet şiiriyle de ikinciliği Attila İlhan almıştır. Şairliğinin ilk dönemlerinde toplumcu duyarlılığı yüksek şiirler yazmıştır. İkinci döneminde ise e, Sisler Bulvarı kitabı ile birlikte, bakın Sisler Bulvarı kitabı Attila İlhan'ın bireysel, yer yer melankolik, romantik şiirler yazmıştır. Mesela Ben Sana Mecburum şiirindeki gibi. Yasak Sevişmek kitabında divan şiirinin ses ve söyleyiş özelliklerinden yararlanmış. Ali Kaptanoğlu takma adıyla senaryolar yazmıştır. Şiirlerinde noktalama işaretlerini, büyük harfleri kullanmamıştır. Mesela cümle başında büyük harf kullanmıyor, noktalama işaretlerini kullanmıyor, kesme işaretine çok az yer vermiştir. Üçüncü şahsın şiiri, Ben Sana Mecburum, Sisler Bulvarı, Duvar diğer önemli şiirleridir. Şimdi şiirlerine bakıyorum. Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Elde Var Hüzün, Ayrılık Sevdaya Dahil, Kimi Sevsem Sensin, Korkunun Kurallığı, Attila İlhan'ın şiirleri. Bir daha bakalım. Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Elde Var Hüzün, Ayrılık Sevdaya Dahil, Kimi Sevsem Sensin, Korkunun Krallığı, neyler? Attila İlhan'ın önemli şiirleri. Sonra devam ediyorum. Attila İlhan'ın romanlarına bakıyorum. Sokaktaki Adam, Sırtlan Payı, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Aynın, Aynanın İçindekiler serisi, Bıçağın Ucu, Yaraya Tuz Basmak, O Karanlıktaki Bir Sırtlan Payı, Dersaadet'te, Dersaadet'te Sabah Ezanları. Şimdi arkadaşlarım Attila İlhan'ın da tür bazını sorabilir. Aşağıdakilerden hangisi Attila İlhan'ın farklı türdeki bir eseridir diye. Bu yüzden tür bazına dikkat edelim. Gezi yazısı var, Abbas Yolcu, Batı'nın Deli Gömleği. Önemli. Romanlarına bir daha bakıyorum. Dersaadet'te Sabah Ezanları, Sırtlan Payı, Bıçağın Ucu, Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, şıklarda göreceğimiz romanlarıdır.
Sonra Ahmet Oktay'a bakıyorum. Ee, şiirlerinde destansı bir söyleyiş vardır. Yol Üstündeki Semender adlı şiir kitabı ile Behçet Necatigil şiir ödülünü almıştır. Bakın Yol Üstündeki Semender önemli şiir kitabıdır. Yani Yol Üstündeki Semender'i gördüm. Ahmet Oktay'ı işaretliyorum. Şiirlerine bakıyorum. Gölgeleri kullanmak, Her Yüz Bir Öykü Yazar, Doktor Caligari'nin Dönüşü, Kara Bir Zamana Alınlık, Yol Üstündeki Semender. Her Yüz Bir Öykü Yazar'la da ödül almıştır. Ama Yol Üstündeki Semender şiir kitabı oldukça önemlidir. Yol Üstündeki Semender gördüm. Ahmet Oktay'ı işaretliyorum. Ferit Edgü'ye gelince arkadaşlarım Ferit Edgü çok önemli. Şimdi anlatacağım size. Çok yönlüdür. Şairlik, ressamlık, yayıncılık, reklamcılık yapmıştır. Mavi akımın içerisinde yer almıştır. Şiirleri mavi akımın içerisinde. Bir diğer önemli özelliği minimal, küçürek öykünün önemli temsilcilerindendir. Bakın ne demek minimal küçürek öykü? Mesela üç cümlelik bir öyküm var. Öykü üç cümle. Ama o üç cümleyle anlatabiliyor öyküsünü. Yani ne olacak içerisinde tabii edebi sanatlar, mecazlar bol olacak. E, bu minimal küçürek öykünün önemli bir sanatçısıdır Ferit Edgü. Hikayelerinde aydın kişilerin içlerini karartan yaşam anlamsızlığını, yozlaşmalar gibi temalar anlatmıştır. Bakın iki tane önemli romanı. Birisi Kimse, diğeri O adlı romanlarında toplumla aralarında kaynaşma köprüsü kuramayan aydınların yalnızlık acılarını, yani e, toplumsal yabancılaşma e, gibi yabancılaşmayı, topluma yabancılaşmayı anlatmış yani. E, bakın O adlı romanı Hakkari'de Bir Mevsim adıyla sinemaya uyarlanmıştır. O adlı romanı Hakkari'de Bir Mevsim adıyla sinemaya uyarlanmıştır. Şiirlerine bakıyorum. Ah Minal Aşk, işte Mavi Akım içerisindeki şiirleri, Dağ şiirleri, roman, Kimse, O diğer adıyla Hakkari'de Bir Mevsim, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yazdı. Hikaye, Doğu Sesi, Kaçkınlar, Bozgun, Av, Bir Gemide, Doğu Öyküleri, Binbir Hece. Mesela Doğu Sesi dediğimiz gibi çok e, minimal, küçürek bir öyküdür. Öykülerinin isimlerini de şıklarda göreceğim. Bozgun, Av, Kaçkınlar, Doğu Sesi. Ferit Edgü önemli bir sanatçıdır. Dikkat ediyoruz. Böylelikle bu videomuzun sonuna geldik. Sizler de e, serbest nazım ve toplumcu şiir grubuyla Maviciler grubunu tekrar ediniz. Teşekkür ediyorum.